Başın öne eğilmesin, aldırma gönül, aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül, aldırma diyen edebiyatımızın değerli isimlerinden şair, öykücü, yazar ve gazeteci sevgili Sabahattin Ali'yi ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yedide Gümülcine'de doğdu. iki Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz yılında hayata veda etti. Sabahattin Ali ilk hikaye ve şiir denemelerine Balıkesir'de başladı ve daha sonra İstanbul'daki edebiyat öğretmeni Ali Canip Yöntem'in desteğiyle ilk kez Akbaba ve Çağlayan dergilerinde şiirleri yayınlandı. Aziz Nesin ve Rıfat Ilgaz'la birlikte Marko Paşa isimli mizah dergisini çıkardı ve zamanla dergi siyasi yönüyle tartışmalara neden oldu. Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna ve İçimizdeki Şeytan ünlü romanlarıdır. Ayrıca dönemin yabancı yazarlarından önemli çeviriler de yapmıştır. Yazdığı hikayeleri Metin Erksan ve Feyzi Tuna gibi yönetmenlerce sinema ve tiyatroya uyarlandı. Aldırma Gönül, Leylim Ley, Çocuklar Gibi, Göklerde Kartal Gibiyim ve pek çok şiiri ise Sezen Aksu, Ahmet Kaya, Zülfü Livaneli ve Edip Akbayram gibi pek çok sanatçımız tarafından bestelenmiş ve yorumlanmıştır. iki bin on yedi yılında Türk Kütüphaneciler Derneği'nin üniversite kütüphanelerinden en çok ödünç alınan kitabı Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna adlı eseri olmuştur. Sabahattin Ali çok değerli eserler vermiş olmasına rağmen yazıları yüzünden pek çok kez tutuklandı, yazdığı gazeteler kapatıldı ve çok zor zamanlar yaşadı. Eserlerinde insan ruhunu en iyi ortaya çıkaran yazılar yazdı ve Türkçeyi kusursuz kullanan değerli yazarlarımızdandır. Ezilen insanın acılarını dile getirdi. Aydınlar ve kentlilerin Anadolu insanına karşı küçümseyici tavırlarını eleştirdi. Sabahattin Ali'den sizin için seçtiğim şiiri Göklerde Kartal Gibiydim.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir. Her günüm bir başka zehir. Hapishanelerde demir, parmaklıklara sarıldım. Coşkundum pınarlar gibi, sarhoştum rüzgarlar gibi, ihtiyar çınarlar gibi bir gün içinde devrildim. Ekmeğim bahtımdan katı, bahtım düşmanımdan kötü. Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum. Kimseye soramadığım, doyunca saramadığım, görmesem duramadığım nazlı yarimden ayrıldım, ayrıldım.